Hey dostum, kanalıma abone olup bildirimler tuşunu tümünü ayarlamayı unutma, seviliyorsun.
Enemy down! Nice shot! Enemy down! No mercy! Enemy down!
Hepinize tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selam ve bereketi üzerinize olsun. Gençlik, bugün sizlere aşırı güçlü Full HS config'ini gösterdim. Şimdi arkadaşlar açıklamada vermiş olduğum linke tıkladınız ve karşınıza böyle bir sayfa çıktı. Yukarıdaki yeşil butona tıklıyoruz ve buradaki 5 saniyelik süreyi bekliyoruz arkadaşlar. Süre bittikten sonra linke git diyoruz. Geri çıkma tuşuna bir kez tıklıyoruz ve tekrar linke git diyoruz. Ve karşımıza Mediafire sitesi geliyor. Mavi olan kutucuğa tıklıyoruz. 2-3 saniye sonra yukarıda bir bildirim gelecektir. Dosya indiriliyor diye. Arkadaşlar Zarchiver'e girdik. Dosyamız indirildi. Sizin configleriniz arkadaşlar Download klasörüne gelir. Ben kendime ayrı bir klasör açtım YouTube diye. Configlerimi buraya aktarıyorum ben. YouTube'a tıkladım ben. Noisy aşırı güçlü Full HS config'in üstüne bir kez tıkladım. Buraya çıkart dedim. Şifremiz arkadaşlar 1907. Şöyle göstereyim. Fenerbahçe'nin arkadaşlar kuruluş tarihi. Ve %100 oldu. Yukarıdaki Noisy HS yazıyor. Tıkladık. Files yazıyor. Üstüne basılı tuttuk bir kez. Kopyala dedik. Yukarıdaki Noisy HS yazıyor. Tıkladık. Cihaz hafızası diyor. Tıkladık. Android data dedik. En aşağı indik. Com.tencent ID'ye bastık. Sağ taraftaki yeşil butonu tıkladık. Tüm dosyaları uygula. Değiştir dedik. Ekran açık tuttuk ki işlem yapılırken telefonumuz kapanmasın. Ve arkadaşlar config'imizin yapımı tamamlanmıştır. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.